Bamyamız var.
Evet, çok güzel. Bunu kuruturlar.
Sever misiniz bamyayı? İşte bakın kurusu tesbih gibi dizilmiş, kolye gibi dizilmiş.
Seversiniz.
Ben sebzeye, bu sebzeye bayılıyorum. Sevgili Aytuğ, tam sekiz gram lif içeriyor bir porsiyonunda.
Bir porsiyon.
İnanılmaz bir şey. Bamya ne yapıyor biliyor musunuz? Bamya sanki bir sıva tabakası gibi bizim mide bağırsak sistemimizin içini kaplayan müsilaj dediğimiz maddelere sahip. Bu maddeler bizim mide bağırsak sistemimizin içini tıpkı bir sıva gibi kaplıyor ve zararlı maddelere karşı koruyor. Aynı zamanda mide asidini nötralize ediyor. Dolayısıyla Konyalılar bamya çorbası yaparlar.
Hı hı.
Benim annem mükemmel limonlu bamya yapar.
Harika bamya, evet, limon yapılır.
Bamya yemeği muhteşem bir yemektir. Bir tek şeye dikkat etmenizi istiyorum. Yazın taze bamya tüketin lütfen. Ve yazın pazardan bol bol bamyayı alın. Şu baş kısımlarını ayıklarsınız değil mi bamyanın?
Hı hı.
Ayıklayın. Ya böyle kurutun ya da ben daha güzelini yapıyor benim annem bana.
Ne yapıyorsun?
Buzluğa atıyoruz. Dip frize atıyoruz.
Hiçbir şey yapmadan mı?
Porsiyonlar halinde.
Hiçbir şey yapmadan porsiyonlar halinde dip frize atıyoruz ve kışın o dip frizden çıkardığınız bamya dondurulabilir ve tadı lezzeti de bozulmaz. Tıpkı taze bamya gibi pişiriyorsunuz.
Üstünü ayıklıyorsunuz.
Aynen öyle.
Torbalara koyup buzluğa atıyorsunuz.
Evet, buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa atıyorsunuz.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Dip frize saklayabilirsiniz.
Yeşilliği de aynı kalıyor herhalde. O rengi.
Aynı şekilde kalıyor. Rengi de değişmiyor. Burada kurusu olunca biraz rengi değişiyor ama dip frize atınca rengi de değişmiyor. Lütfen sebze ve meyvelerinizi taze olarak tüketirken mevsiminde almaya özen gösterin. Mevsiminde taze sebze meyve tüketmek son derece önemli. Mevsim dışında taze sebze meyve tüketmeyin. Kışın portakal yiyin, yazın domates yiyin. Kışın domates yemek istiyorsanız yazdan konservesini yapın. Bu son derece önemli. Bamya bir numaralı mide dostu besinimiz bizim.